Hepinize selamlar yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle beraber Endo'yu nasıl kasarız da modları nasıl kullanırız, bunları nasıl dizayn ederiz, hangi silahta hangi özellikleri daha ön plana çıkarmamız da gerektiğiyle alakalı bir sürü soru gelmiş veya e, bazı arkadaşlar Discord kanalımızdan beraber bizi oynarken bana sormuş bulundular. Arkadaşlar ilk öncelikle sizlere şunu söylemek istiyorum. Oyuna yeni başladınız, dört beş M R'sınız veya on M R'sınız. İlk öncelikle kullanacağınız en önemli e, Warframe'lerden birisi, ne diyorsun Ordis, kafamı bozma benim. En önemli Warframe'lerden birisi Excalibur olacaktır arkadaşlar ve Excalibur Umbra olacaktır. Oyunun hikaye modunu standart bir şekilde bitirdiğiniz zaman zaten Excalibur Umbra size hediye bir şekilde gelecektir. İlk öncelikle geçelim mod dizaynının nasıl bir anlama geldiğine. Bunlardan önce sizlerin bu videonun daha geniş kitlelere ulaşması için like atmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. İlk önce gelelim. Şu anda elimde Kuva Ogris var. Hayatta kalma için ne oluyor lan? Oh, alo, kim mesaj atıyor bana? Kapa şunları. Hayatta kalma modu için tasarlanmış elimde şu anda bir Kuva Ogris var. Kuva Ogris'in ilk önce ne olduğunu açıklayayım sizlere. Çünkü aklınızda eğer bir merak biriktiyse o merağı ilk öncelikle almanızı veya geri kalmanızı isteyeceğim. Kuva Ogris alan hasarı vuran e, ve altı saniye kalan süreyle yakma hasarı veren bir e, elementalist bir silah arkadaşlar. Kuva normal moblardan düşüyor. Bunları eğer merak ederseniz ileriki safhalarda da anlatırım, hiç merak etmeyin. Benim Kuva Ogris'imin modu böyle. Yani modlaması böyle. Eğer daha değişik bir Kuva Ogris modlamasını biliyorsanız, aklınıza geliyorsa seve seve söyleyin. Elimden gelen tüm şekilde yapmaya çalışırım. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi benim şuradan bir çıkalım. Tekrardan bir girelim. Bakın Kuva Ogris'te ne varmış? Bakın Kuva Ogris'in şimdi burada her Kuva silahın kendine göre yüzdesi vardır. O yüzdelere göre e, silahın e, şeyi artar. Mesela yüzde kırk şekilde toksin vuruyor. Mesela bu silahın elementi toksin. Gördüğünüz üzere bu silahın elementi toksin. Yani toksin olarak vuruyor ki biz bu silaha eğer toksin getirirsek daha fazla bir şekilde toksin hasarı atabiliriz. Viral hasarla beraber birleştirebiliriz. Onun yanı sıra ne veriyor burada? Darbe ve delme hasarı veriyor. Darbe ve delme hasarı bizim için o kadar da önemli değil. Çünkü darbe ve delme hasarının yanı sıra darbe hasarı önemli olmaz, olsa bile e, delme hasarıdır. Bize patlama ve toksin hasarı lazım. Patlama nedir arkadaşlar? İlk öncelikle onu size söylemem gerekiyor. Ateş ve suyun bir araya birleşmesiyle gelen elementalist patlamaya darbe şey olarak patlama hasarı deniyor. Bunların oyunda viral olarak, yanma olarak, ne bileyim dondurucu olarak bir sürü zaten burada elementlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da tüfeklere özel mesela radyal silah yapan saldırı patlamanın yüzde kırk iki çapı, e, patlama çapı diyor. Bu ne demek şimdi? E, bu modun ilk öncelikle özelliğine gelelim. Atlayarak söyledim, hemen toparlayacağım. Şimdi Primed Freestorm benim Kuva Ogris'imde, Kuva Ogris'i genelliyorum sadece. Diğer tüm silahlar için mantık aynıdır.
Şimdi ne istiyor abi? Benim Kuva Ogris'imin patlama hasarı var değil mi yani? Ben daha fazla bir şekilde patlama hasarı verirsem bu Kuva Ogris'in de daha yüksek şekilde hasarları çıkmasına e, sahip oluyor ve o yüzden Primed Freestone modu kullanılıyor. Radyal saldırı yapan silahlarda patlama alanını arttırır diyor. Radyal. Yani benim burada yaptığım büyük bir hatayı daha videoda yeni görüyorum. Benim buraya radyal bir şey koymamız gerekiyor. Ya da ben yanlış bir şey mi yaptım şu anda, bunu birazcık araştıracağım. Her neyse. Ondan sonra ateş elementiyle burada gördüğünüz üzere arkadaşlar ateş elementiyle, nerede bu elementimiz? Buz elementimizi birleştiriyoruz. Bakın gördüğünüz üzere burada bir modlama elde ettik arkadaşlar. Bakın bu modlama bizim ne işimize yarıyor? Şunu kaldırdığım an patlama gidiyor. Bakın viral oluyor. Gördüğünüz gibi bunu kaldırdığım zaman viral oluyor. Bu virali de kullanabilirsiniz. Yani patlamayı da kullanabilirsiniz. Yani her şeyi kullanabilirsiniz. Bunu koyduğum zaman patlama oluyor. Bunu koyduğum zaman viral oluyor. Aa, onun yerine çıkarıp bunu koyarsam daha fazla şekilde bir hasar elde edebiliyorum. Böyle de deneyebilirsiniz. Yani böyle kurcalayabilirsiniz. Onu çıkarayım, onu takayım, bunu şey yapayım. İşte ne bileyim birazcık daha şöyle geliştireyim, şunu şöyle yapayım, böyle yapayım. Bakın böyle de hem patlama hem de virüs saldırısını elde edebildim. Yani gördüğünüz üzere daha fazla elementinizi, yani şurada yaklaşık dört tane, üç tane, dört element barındıran bir silahım var arkadaşlar. Bakın. Yani bu ne demek oluyor? Tüm moblara fazla fazla vurabileceğiniz anlamına geliyor ki bu düz mantıktır. Yani her oyun modunda bu geçerli olmaz. Hayatta kalma modunda bu mantık sizi bir yere kadar götürür. Ondan sonra değişik, yani güçlendirilmiş, oyunun buff vermiş, kendiyle beraber e, bufflandırılmış silahlarına ihtiyacınız kalacaktır ki o silahları da şu anda anlatmama hiç gerek yok. İleride eğer bu YouTube videolarımız tutarsa anlatırız. Şimdi burada da silahımızı değiştirelim. Mesela burada Aseldron diyor. Bakın Aseldron'a geliyoruz. Ne diyor abi Aseldron'da? Hemen bakalım ne diyor abi. Şöyle bir çıkalım. Özelliklerini daha net görelim. Bakın burada ne diyor arkadaşlar? En yüksek şekilde ne veriyormuş arkadaşlar? Kesme, şey delme ve kesme. Gördüğünüz üzere delme ve kesme var. Silahta herhangi bir şekilde e, bir ekstra bir şey yok şu anda. Buff yok. Şimdi ben bu silahın özelliklerini tamamen kendim şekilde delme veya kesmeyi güçlendirerek kullanırsam silahta kendiyle beraber bir güçlenme olacak. Ee, anlatabiliyorum değil mi? Yani şu anda mantıklarını anlatabiliyorum. Ha, ben kafamı buna yormak istemiyorum. Direkt Overframe'e yazıp Warframe silah boyutlarını da öğrenebilirsiniz. Ama ben size mantığı anlatıyorum. Şimdi geçelim Warframe'lerdeki mantığa. Warframe'lerin özellikleri kullanış tarzlarına göre değişiklik gösterebilir. Bir şampiyonda önemli olan Nova'da mesela Strength'i çok düşürdüğünüz, yani gücünü çok düşürdüğünüz zaman işe yarayıp olmasıyla Rhino'da gücünü çok yükseltip zırhını ve Roar'ını yükseltmesi aynı şey olmayabilir. Mesela Hildryn'de Genellikle zırh modları kullanılırken Rhino'da zırh modları değil, tamamıyla bir şekilde ee, güçlendirme modları kullanılıyor. Bunun en büyük etkenlerinden birisi Rhino'nun Roar yeteneği, yani güçlendirerek hem kendine hem de takım arkadaşlarına verdiği yetenek olacaktır. Aynı şekilde buna neyi örnek verebiliriz arkadaşlar? Buna en güzel örneklerinden birisi de e, Volt olacaktır. Volt e, süreye ve saldırı gücüne dayalı bir şampiyondur. Ama mesela Loki sadece saldırı şey süreye, yani süre varlılığına, görünmez kalmaya ve klonunun uzun süre hayatta kalmasına e, şekilde olduğuna göre, bunlara göre Warframe'lerde değişik bir şekilde modlamalar yapılabiliyor. Ha, bu tamamıyla sizin kendi görüş açınıza göre, oynayış tarzınıza göre değişiklik gösterebilir ama mantık budur. E, dediğim gibi mantıktan şaşmayın. Zaten e, Google'a yazdığınızda e, çıkacak her şey sizin kendi yararınıza olacaktır arkadaşlar. Ben sadece size taban giriş niteliklerini anlatıyorum. Şimdi endo kasacakken en büyük önemli şeylerden birisi arkadaşlar, bakın burada endo kasarken unutmayın arkadaşlar, arbitasyon şu andaki en güzel, yani oyuna yeni başlayıp eğer endonuz yoksa arbitasyon sizin için muka-, mükemmeldir yani. Size bir sürü şey diyecek olanlar olacaktır, işte, işte şuradan Sortie'den bir mod düşürme şeyi yapıp da oradan bir tane endo kesmeye gidip, şimdi Sortie'den e, mod düşürme şansı oranını arttıran şeyi aldığınızı düşünüyorum. Mesela atıyorum. Sizin onu yapabileceğiniz kesmeye, o kesme gücüne ulaşabilecek şekilde bir şeyiniz yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim size ki bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal şu anda bilgiye ve verime aç bir şekilde video izliyorsunuzdur. Onun yanı sıra edebileceğiniz, elde edebileceğiniz endo, size şöyle söylemem gerekiyor. Ee, eğer Deimos map'ini açtıysanız arkadaşlar, her gün deli gibi Deimos oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Deimos'ta arkadaşlar oradan da plat kazanabileceğiniz çok güzel kapılar var. Yani babadan alışveriş yaparken işte Cedo'nun setini satarak plat kazanabilirsiniz. Oğuldan kartlar alarak bu şey yapabilirsiniz gibi orada da e, yani vaktiniz olduğu kadar işte günde bir yarım saat kırk beş dakika e, Deimos'un açık dünya haritasında da anneden aldığınız görevlerle beraber modlar yapabilirsiniz ki oradaki görevlerden de biner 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 endo düştüğünü söylemem gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim size, birazcık uzun olacak ama yaklaşık bir yirmi dakikada on beş dakikada bitirdiğinizi düşünürsek iki dakikalık bir e, işte iki bin üç bin endo gibi gelecektir ki hani arbitrasyonda yaparsanız daha çok gelecek, ayrı bir şey de. Demek istediğim böyle. Onun yanı sıra dünyada gördüğünüz e, relaylarda, yani dünyada dünyadaki relaylardan mesela ya dünyaya ya da değişik relaylara Barokitter geliyor. <clears throat> Bu Barokitter arkadaşlar ne işe yarıyor? İlk öncelikle onu söyleyeyim. Barokitter'ın endo ile ne alakası var? Çok güzel bir şekilde söyleyeceğim. Barokitter Starry Relay'e geldiği zaman arkadaşlar, <clears throat> Barokitter Relay'e geldikten sonra Kendine yani şu anda atıyor, yani oyunun hikayesine göre Barokeeper bir yerde savaşıyor ya da işte mod arayışında ke-, ke-, gezgin olarak düşünebilirsiniz Barokeeper'ı. Kendisi için bir modlar, bir şeyler toplamaya çalışıyor ve hafta iki kere, haftada iki kere geldiği zaman bize bu modları sunuyor. Biz de bu modları alıyoruz. Kastığımız endolarla bunları fullleyip e, Warframe Market'te yüz yirmi yüz elli platlara kadar satıyoruz. Mesela şu anda ben elimde tuttuğum modların değeri Barokeeper geldiğinde düştü. Ee, ondan sonra tekrardan Barokeeper gitti, birkaç gün sonra modlar bittikten sonra modlar, elimdeki fullenmiş modlar otuz kırk plat daha fazla değer kazandı. Yani bu da şöyle bir sa-, e, satış stratejine denk geliyor. Elinizdeki modları oyundaki arkadaşlar hemen elinden çıkarmak için, yani plata dönüştürmek için onları satmaya çalışıyorlar ve alt fiyatlara satıyorlar. Ama ben bunu diğer bir şekilde elimden çıkarmayıp tutarsam daha fazla bir strateji elimde tutmuş olabilirim. Onun yanı sıra plat kasma ile alakalı daha detaylı bir video gelecek. Bunu atacağınız like'lar karar verecek arkadaşlar. Dediğim gibi size mesela şurada bir şey göstereceğim. Ben her zaman bunu yaparım mesela. Mesela şu anda savunma yok ama, e, şöyle bir gelelim. Ben normal bir şekilde arbitasyona giriyorum. Sizin için bir bir ellilik bir arbitasyon oynayıp arbitasyonda size söyleyeceğim veya o videoda anlat. Bakın burada arkadaşlarımız geldi. Mesela bu arkadaşlarımız da oyuna yeni başlamış mesela on seviye. Sizler de böyle kazanabilirsiniz. Oyuna mesela elinde güçlü bir silah gelen birisini gördüğünüz zaman mesela kesinlikle oyundan çıkmayın. Anlatabiliyor. Adam mesela eğer bu arada buraya kaynak arttırıcılar ve boostlar olmadan sakın girmeyin arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Eğer kaynak arttırıcınızı ve boostunuzu almazsanız gerçekten hani yarı yarıya bir zarar eder, yani zaman zararı edersiniz. Onu söyleyebilirim. Gönül rahatlığıyla. Bakın şöyle, bakın burada zaten gelen, nerede benim abi silahım? Bak. Bak gördünüz mü? Burada böyle bir şey oluyor. Ya zaten direkt yok ediyorsunuz. Ya burada kredi de kasıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir enerji par-, şeyi aldığım zaman daha da rahat edeceğim. Bu arada Rhino'nun en sevdiğim yeteneklerinden birisi de düşmemesi. Yani ikinci yeteneğin ona verdiği dayanıklılıkla beraber. Aa bakın şu anda gördüğünüz üzere oyunda böyle ataya. Bir de bunu, e, hikaye modunda deneyin arkadaşlar. Bu tamamıyla bakın buradaki arbitasyon dronlarından düşen şeyleri alıyorsunuz. Tamamen bu sizlerle, yani sizin elinizde olan bir şey beyler. Dalgamız yok edildi. Hemen yeni dalgamız geliyor arkadaşlar. Ya ben tabii ki hayatta kalma modunu ve, e, şey görevlerini daha çok seviyorum. Ama dediğim gibi değişiklik gösterebiliyor. Yani tamamen sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Kendinizin en çok endoyu nerede kazandığınızı düşünüyorsanız oraya şeyler yapmayı unutmayın. Bu arada beraber oynamak isteyen arkadaşlar Discord'a mutlaka gelsinler. Sizinle beraber birlikte Discord'umuzda oyunlar oynamayı çok istiyorum. O yüzden kanalımıza abone olan, like atan arkadaşlarımızla beraber, beraber Discord'da oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. Dün bir arkadaşımızla oynadık. Evvelsi günler bir arkadaşlarımızla oynadık.
Dediğim gibi arkadaşlarımızın sayısını çoğaltırsak Warframe Türkiye'nin sayısını da çoğaltmış oluruz. Bakın buraya geldiği gibi koyuyoruz. Birazcık araştırma veya detaylı bir video çekimi yaptıktan sonra daha güzel bir e, konu anlatımlı bir video gelir. Ha, bakın geldi bir tane daha mesela, o mis gibi. Konu anlatımlı bir video daha da gel gelebilir. Yani gelmez değil. Bakın burada da düştü. Bu oyun bayağı düşüyor mesela. Anlatabiliyor muyum? Bunlarla mod alıyorsunuz. Modları da oyundan düşen Endo'yla beraber kazanıyorsunuz beyler. Bu kadar basit. Kaynak düşürme şansı ve kaynak arttırıcı şansıyla beraber kesinlikle almadan oyuna girmeyin beyler. Hemen dalgamızı şey yapalım.
Transference still
Dalgamızı şey yapalım deyince de bir garip oluyor.
with intent.
Buradaki eğer Kuva Ogris'i benim verdiğim modlarla ve formalama sistemiyle yaparsanız daha da mantıklı olabilir sizin için. Aslında tabii ki dediğim gibi oynayış stili ve tarzı her oyuncuya göre değişiklik gösterebilir beyler. İlla herkes benim gibi oynayacak diye bir şey yok. Kimisi başka şekilde oynar, kimisi başka şekilde oynar. Anlatabiliyor muyum? Yani tamamıyla size kalmış bir şey. O, o tamamıyla sizin psikolojinize kalmış bir şey. Hangi silahın elementini daha çok seversiniz, ne bileyim başka şeyini daha çok seversiniz. Dediğim gibi o abi adam ölüyor. Bizimkilerin umurunda değil bakın. Ben buna ayar oluyorum işte savunma modunda. Savunma modunda en değerlisi şeyi korumak ama kimse korumuyor. Adamlar silah ateş bile etmiyor. Şuna bakın. En sevmediğim adam tipi ya oyunda. Yatan adam ya. Lan Warframe oynuyorsun. Uçup kaçman lazım. Hemen dalgamız bitti. Yeni dalga geliyor. Bakın daha dakika üç. Dördüncü dalgadayız. Ha yine her görev aman aman şey olmazsa eğer beş dakika diyebilirsiniz beyler ortalama. Her görev için beş dakika diyebilirsiniz arkadaşlar. Ortalama bir şekilde her görev için beş dakika diyebilirsiniz. Ya bunun yanı sıra işte benim böyle bir oynayış stilim var. Ben genellikle arbitasyon manyağıyım. Beyler hani bu sizin de arbitasyon manyağı olacağı anlamınıza gelmiyor tabii ki de. Ama arbitasyon gerçekten kolay ve meziyetsiz bir şekilde şey yapabiliyorsunuz. Burada elde edebiliyorsunuz her şeyi. Onun yanı sıra işte başka oyun modlarında bazen işte böyle yorulabiliyorsunuz ya da ne bileyim işte ne bileyim insan. Abi sen ne yapıyorsunuz ya? Gerçekten siz bu, bunlar ne yapıyor böyle abi? Bizim adamlar nerede? Octavia almış yatmaya mı geldin oğlum? Bir çıkacağım oyundan, adamlar perişan olacak. Hadi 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 seri seri bakalım. Dakika dört abi, çok kötü bir zamanlama şu an.
We will counter.
Hemen şuraya bir tane atalım. Şuraya bir tane atalım. Kuva Ogris'in en güzel sevdiğim yanlarından birisi bu arkadaşlar. Şuraya bir tane atıyorsunuz. Şuraya bir tane atıyorsunuz. Şuraya bir tane atıyorsunuz. Her yeri yakıyor. Hemen basalım Roa şeyimizi.
Ve gördüğünüz gibi eforsuz olduğunuz yerden. Ya Kuva Ogris'in tek kötü yanı sürekli hareket etmeniz lazım ki merminiz dolsun arkadaşlar. Yoksa merminiz maalesef dolmuyor. E, şuna da bir tane çakalım şöyle. Ha. Çoğu öldü zaten. <laughs> Havada öldüler. Ha, mele kullanabilirsiniz. Benim parmağım şu anda yaralı. E tuşuna basamıyorum. O yüzden kullanmak istemiyorum meleği. Tamam, size kal. Ya oyun dediğim gibi. Sizin şeyinize göre beyler yani. Lan mermi yok mu? İşte mermi sıkıntısı oluyor bazen de. Ama dediğim gibi Survival'da mermi sıkıntısı olmuyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim sizlere. Bakın burada geldi mesela. Ne gelecek? Ayatan Valiana heykeli geldi mesela. Ben de çıkacağım. Bu adamlarla oyun oyun oynanmaz. Ayatan Valiana heykeli geldi. Ben bu Valiana heykelini ne yapacağım arkadaşlar? Hiçbir şey yapmam. Dekorasyon olarak kullanırım. Ayatan orta heykellerini ve Ayatan anayasa heykellerini kullanmaya özen gösterin. İşte dediğim, anlattım bu. Ha, direkt endoları da böyle şekilde kazabiliyorsunuz. Abi şimdi endo gelebilir. dokuz yüz endo, bin iki yüz endo, bir de bin beş yüz endo gitgide yükselerek geliyor. Ha, tamamen sizin kendi şeyinize kalmış. Kredi kasmak için de güzel bir yer. E, her şeyi yapmak için çok güzel bir yer arkadaşlar. Dediğim gibi yani her şeyinizi buradan elde edebilirsiniz. Dediğim gibi fazla bir ekstrem olay yapmanıza gerek yok. Ha, ama ne bileyim daha düşük silah, daha güçlü silahlar ya da daha şeyler elde etmek isterseniz size kalmış bir şey. Anlatmak istediğim şeyler bu kadar. Eğer daha güzel şeyler, videolar, içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olun ha.